Merhaba arkadaşlar, bugün Bedwars oynuyoruz. Şöyle karakterimizi nasıl yapıyor? 15 tane alalım. Tamam. Bunlar yeter. Oha. Ne ara? Zaten şu takımın. Ben aldım. Bunu alsam yoksa bu değil de şunu mu alsam? Nerede o? Ha. Ben ise elmas kılıç. Kılıcım vardı ama olsun. Şimdi 5 tane şey yapalım. O neyse ne, o uçurma şeyini alalım. Bu işe yarayan bir şey. Yani Bedwars için sarı takım herhalde. Tamam, o hemen o şeyi de yapabiliriz artık. Zincir zırh giyeceğim. Zincir zırh. Orada bir sürü demir vardı zaten. Ya da aynı vardı. Demir varsa zincir zırh yapacağım. Yapamayacağım.
Bunu alalım. Bakın. İşte böyle bir şey bu da. Şimdi bundan daha kolay insanların bölgesine girebiliriz. Ben şuradan şu kırmızıya gitsem mi? Yok. Şu an gidemem. Gitsek doğru olmaz. Elmas lazım. Elmas için de oraya gitmemiz lazım. Bizimkiler oraya yol açmış. O yüzden biz oraya gidemeyiz şimdilik. Şöyle. Hayır. Kim öldürdü? Öldüm. Ya gerçekten bizim takımdaki bir eşek herif var. Eşek oldu eşek. Tüm eşyaları gitti ya. Ben neden ki? Seçmek için geldi benim öldürdü. Böyle bir takım olmaz olsun gerçekten. Hayatımızda böyle bir takım gördüm mü? Gerçekten. Fena bir takım. Bak ben şimdi bunu elimle nasıl öldüreceğim? Gitti her şeyi bozdu. Ama illa ki o ölecek. Bizim takımın şeyini, bizim takımın yatağa gidecek gittiğinde ben tek kalacağım çünkü. Onların önce ölmesini bekleyeceğim. Sonra tek kaldığımda yapacaklarımı bilirim ben. Ne bak. Geliyor. Kaç. Bak şu an ölme riski %100. Geliyor. Ama sen gelene kadar ben lan bak gelmiş ya. Ya ben şimdi elmas kılıcım var. Ne yaptınız oğlum? Önce gidip bir kendime balta yapayım şu kırmızılara saldırmak için. O yüzden gidip buradan elmas alacağım.
11 tane elmas birikmiş. Güzel. Tamam. Ne alabiliriz ki? Tamam, çok kaldı. Tamam. Lan ne yapıyorum? Hayır ya, niye bunu açtım ki? Evet, gideceğim ve kıracağım. Ne yapıyorsun orada? Gelmemi mi istiyorsun? Geleyim mi? Kolay gelsin. Hayır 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 hayır, kaç kaç. Öldüm. Öldüm ki. Ölmedim. Gel kardeşim. Hayır vurdu ya. İyi, en azından biraz şeyini kırmayı başardım. Hayır. Olmaz abi böyle bir şey ya. Kırıkmış ya. Bak gel, biz gelmeyelim diye ne yapmışlar adamlar. Ben bir daha gideceğim oraya. Gidip yeneceğim onu. Bak beni de aynı düşüren bu değil. Evet, bu değil. O zaman şunu alalım. Oğlum niye gelmedi? Ne yapıyorsun? Bak şuna bak ya. İnsanlar gelmesin diye ne yapmışlar? Oğlum mavi takım zaten gitmiş. Vur. Lan bu nasıl savaşıyor? Tamam tamam tamam. Kaç. Kaç şimdi kaç. Şu an elim envanterindeki eşyalar. Çal.
Şu an tek bir şey kaldı. Onu da kırmızıların yatağını kırmak için yapalım. Ama daha yapamayız. Bir tane de bundan. Boş. Ondan sonra Java'dan da videolar gelecek. O da ara sıra, Java'dan çok gelmeyecek ama ara sıra gelecek. Evet, yatak burada. Evet, evet. Ama şu an elmas kazma yok. Elimizde yok. Evet, bir saat bekliyorum. Çok fazla değil işte ama yapacak bir şey yok. Yatak buradaymış. Artık öldürseniz öldürün. Ben yaptım mı yaptım, bay bay. <laughs> Ne oldu lan? Bu kadar kolaydı. Gördünüz mü? Oyunu bitirmek bu kadar kolay. Dermişim de şu an onlardan iki kişi. Şu an görünürde iki kişi var. Ne oldu, yatağınız gitti mi? Ben yaptım onu. Elmas kılıç alacağım. Şöyle ses geliyor. Birazcık mikrofonu kapatmak zorundayım.
Evet. Bu kötü oldu.
Ne oldu lan? Evet, bizim takım Fatih. Hem de baştan. Şu an bizim takımda büyük ihtimalle ben kaldım. Oyunun sonuna kadar burada beklemek zorundayım. Bizim takımdan bir şurada bir tane çocuk var. Ya ne öyle kırıldı yatak ya. İlk önce biz gittik. Ben kaldım. Evet, kalmadı. Biri daha varmış. Hayır. Neyse, bu videoda bu kadar da bizim çocuğa bak. Saklanmış burada. Oğlum buraya insanlar nasıl gelecek? Olacak. Bu insanlar şu sarılar buraya koyacak. Neyse, bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Bye.